Herkese merhaba arkadaşlar. Artık bu videoda arkadaşlar şöyle bir konuşma videosu gibi olacak. Artık atmaca bize isyan ettirdi. Dün sabah abimle beraber, daha doğrusu biraz böyle saat 10-11 gibi şu balkona kum döktük. Daha sonra da ben kuşları akşamüstü de günlük akşam idmanlarını verip sizinle video paylaşacaktık ama videomuzu çektik ancak paylaşamadık, kusura bakmayın. Arkadaşlar akşamüstü ben kuşları uçururken kuşlar bir anda pike yaptı. Tam olarak görüntü çekiyordum, video çekiyorduk. O arada kuşlar pike yaptı. Atmacamı falan derken atmacayı gördüm. O arada abim hemen tüfek attı, ses yaptı. Daha sonra karanfilli süt beyaz yavru ve küllü üstümüzden geliyordu yüksekten ama kızıl yoktu ve atmaca da yoktu. 2-3 dakika sonra biz atmacayı gördük. Bizim bu taraflarda uçuyordu çatının üstünde ama kızıl yine yoktu. Dün akşam hayvan kızılı tam şu arka tarafımızdaki bahçede, yani şöyle gösterelim. Tam şu ağaçların üstündeyken atmaca vurdu. Daha sonradan atmaca bu ağaçların üstünde gezdi şuralarda. Ben dün akşam sonra abim tekrar attı. Atmaca kaçtı. Hiç kuşumuzu alamadı. Ama kızıl da büyük ihtimal şurada bir yerlere düştü ki atmaca hani onun peşine gitti. Hayvanın eğer vücudunda bir yara olsaydı kızıl hani benim ilk güvercinlerimden, hani burayı çok iyi biliyor. Hani gelirdi %90 %100 gelirdi. O büyük ihtimal kanadında bir yarası var. Hani bir de ölü olarak düşmüş olsa atmaca onu hani hemen peşine inip alırdı. Yani atmaca da buralarda döndü, yani kuşu aradı. Alçak alçak uçtu buralarda. Büyük ihtimal kanadında bir yarası oldu. O da hemen korkudan hani canavliyle ormanlara attı kendini. Çünkü ormanlık arazi. Burada da kedi köpek çok oluyor. Yani gemesi faresi de oluyor tarlalarda. Ama sabah da ben baktım erken saatte hiç herhangi bir tarlada tüy izi falan yoktu. Büyük ihtimalle ormanlarda bir yere attı. Biz de şimdi birazdan abimle beraber gidip kontu da salacağız. Kontu ormanlara sokacağız. Kont hani av köpeği olduğu için hiçbir şekilde hani hayvanı ısırmaz, yani ağzıyla alıp bize getirir. Eğer ölü de olsa diri de olsa bu çevredeyse alacağız. Ha, bir de %1 de olsa bir de ihtimal var ki atmacanın korkusundan şu karşı taraflara da gitmiş olabilir kızıl. Çünkü biz hani hiç göremedik. Ya da şu evlerin arka tarafına gitmiş olabilir. Hani gelemeyecek şekilde uzak bir yere de atmış olabilir kendini. Hani %1 bile olsa o ihtimali de var. Biz yine de aklımızda soru işareti kalmasın diye birazdan kontu salıp şuralarda onu kuşu aratacağız.
Bir de arkadaşlar ben o dün zaten tam kayıt anında atmaca saldırdı. O videoyu da yani o kaydı da bu videonun sonuna ek olarak ekleyeceğim. Çözünürlük biraz kötü olabilir çünkü hani güneş falan vardı. Ama yani o anları da sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü yani hiç kimse kendi kuşunu kötü de olsa kaybetmek istemez. Artık atmaca da bize yani isyan ettirdi. Ben görüyorum YouTube'da diğer arkadaşlarım yani tamam onların belki süs güvercinleri var. Ama yani onlar en azından kuş uçururken kafaları rahat oluyor. Ben artık burada kuş uçururken yani atmaca korkusu yaşamaktan bıktım. Şuralarda bir yerde yuvası var. Yani 2 günde bir, günde 2 kez dalıyor. Tüfekte de bir sorun oldu. O yüzden 4-5 gün güvercin uçurmayacağız. Hani ses olmadan olmuyor. Çünkü yani artık alsa da hangi kuşumu alırsa alsın artık yani bıktık. Kuş uçurmaktan artık yorulduk yani. Atmaca gözlüyoruz güvercin uçururken. Neyse bari şu kızılımıza bakayım. Sizi de çok sıkmayayım. Durum bundan ibaret. O yüzden birkaç gün daha güvercin uçurma videosu gelmeyecek. Şimdi gidip bir arayalım oraları. Evet arkadaşlar, şu anda kuşlarımızın akşam idmanlarını veriyoruz. Kızıl, küllü, süt beyaz yavrumuz ve karanfilli dördü şu an uçuyorlar. Çok yükseldiler. Ben hemen indirmek için Arapları saldım. Ama Araplar da şu an indiler. Şu an tam görünüyor mu bilmiyorum ama. Araplarımız da burada. Kuşlarımız şu anda hala uçuyorlar. Karanfilin sıçramaları. Araplarımız da uçuyor.
Araplar indi herhalde. Bunlar burada. Araplar şu yan tarafa inmişler. Görünmüyorlar. Diğer kuşlar da çıksın da içeriden. Şu anda kuşlar pike yaptı. Atmaca mı daldı? Atmaca geldi. Atmaca. Arkadaşlar bir de benim karanfilli ve küllüm hani biraz böyle ciğersiz tabiriyle bir güvercin. Yani onları ben uçurduğum zaman hani sıcak da olsa soğuk da olsa hani hemen yüksek alıyor kuşlar. Hani o yüzden ben onları salmak bile şu an istemiyorum. Hani ne olursa olsun hani kendileri kalkıyorlar. Ben onları yuvadan saldığım zaman hani kendileri direkt uçuyorlar, yükseliyorlar. Yani atmaca sorunu ve 2-3 dakika önce yine atmaca şu yukarıda dönüyordu. Şu bizim derenin orada bir yere daldı. Neye göremedik. Yani o da artık hani bu çevreye dadandı. Şurada bir yani bu çevrede 2-3 tane güvercinci var. Sabah kalkıyor, bazen güvercin uçururken sabah idmanında üstümüzden geçiyor. Hani görüyoruz. <laughs> Ama neyse sonuçta o da avlanıyor ama yani sonuçta 2 günde bir insan bıkıyor yani, atmaca korkusuyla kuş uçuruyoruz. Bir de zaten dün arkadaşlar küllümüzün küllü ya da kızıldı. İşte ikisinden birine ilk vurdu. O da küllü mü? Çünkü küllünün boynunun yani şöyle çapraz şekilde boynunun tüyleri kalkıktı. Yani bir sıkıntısı yok ama atmaca ilk ona vurmuş. Büyük ihtimal çünkü boynundaki tüyler hep kalkıktı dün yuvaya gelince. Süt beyaz yavrumuz ve kızıl da hani onlar da artık korkuyorlar. Hayvanların ilk böyle uçururken yükselmiyorlar. Ben o yüzden tek uçuramıyorum. Hani bazı arkadaşlarımız sormuş iyi kuş tek uçar diye. Ama bakın gördüğünüz gibi yani 2 günde bir atmaca dalıyor kuşlara. Kuşlar hani kalabalık olmadığı zaman uçmuyorlar neredeyse. Yani en az 2-3 tane olması için. Bir de ben zaten Arap erkek ya da süt beyaz erkeğe de takım uçarken hani biraz yükseliyorlar, hemen onları kaldırıyorum ki hem alçalsınlar. Çünkü biliyorum atmaca dalıyor. Onun da yani sabah da hani aç oluyor diyoruz. Neyse diyoruz hani daldığı zaman ya da gözlüyoruz. Yavru zamanı oluyor diyoruz, hani yavrusu var bu ara çok dalar. Ama yani şu an saat 1:30, atmaca gelmiş üstümüzde geziyor. Öğlen güneşi. Hani ben burada belki de güvercinlerimi salsam alçaktan gelip hani pike yapacak, güvercinlerimi kaldırıp dalmaya çalışacak.
Hani bizim aslında sorunumuz bu. Tabii ki atmaca da hani yaşayacak, o hayvan da yemek yiyecek sonuçta. Onun da yavruları olacak. Ama benim yani burada iki tane kuşumu aldı ki yani o yavrular hani dedik alabilir. Hala da benim kümesimden hani kuş alabilir ama yani iki günde bir dalması, o hayvanları korkutması, insan zevk alamıyor bu işten. Ki bu da hobi yani, bu işten biz para ve ekstra bir şey olarak yapmıyoruz. Yani günde benim belki de yaz aylarında 4-5 saatimi ayırıyorum bu kuşlara. Sabah 5'te kalkıp uçuruyorum. Atmaca geliyor öğlen saatinde benim kuşumu dalıyor, yaralayıp bırakıyor. Hani artık yavru zamanı diyoruz, gözlüyoruz, başka bir şey diyoruz ama yeri saati kalmadı artık. Yarım saat arayla iki kere dünden önceki gün kuşlarıma daldı. Neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Buraya da kum serdik. Onu da hani göstermiş olalım. Dünkü videomuzda bundan bahsetmiştik aslında. Bu kumda baraj kumu bizim buralarda hani bunlardan bulunuyor. Böyle kumcularda falan. Bu da kuşlarda hani biraz böyle daha doğal, kendinden vitaminlidir. Yani burada kuşlar eşeleniyor falan. Bak hiçbir şey biz içine atmadığımız halde kuşlar hani o içindeki taşlarda eşiniyorlar. Onları yiyorlar bazısını. Bu kum da o şekilde işte. Kuşlarımız da güneşleniyor zaten. Dediğim gibi birkaç gün uçurma videosu gelmeyecek. Belki salmam bile. Yani ben bunları sabah işte bir 10-15 dakika saldım. Hemen soktum sonra yerlerine. Neyse biz şimdi şu kızılımıza bir bakalım daha lafı uzatmadan. Arkadaşlar kuşumuz tam şu sağ taraftaki ormanların, yani atmaca çünkü daldıktan sonra bu çevrede dolandı. Kuşlar da şu sağ taraftaki evlerin üstünde uçuyordu zaten. Şimdi şu ağaç diplerinde falan hani en fazla, çünkü ot burada var. Yani kuş en fazla buraya atmıştır kendini. Çünkü arka tarafı açık tarla, arazi. %70-80 buralara attı. Çünkü atmaca da bunun üstüne pike yaparak uçtu. Şimdi kontu buralara sokacağız. İnşallah kuşumuz ölü ya da diri buluruz. Gel bakayım, gel burada. Gel burada gel. Bahadır o tüyü açma yeter.
Kont.
Abi sen yan tarafına bak, ben buraya bakıyorum.
Kont.
Gel burada al bakayım, al gel.
Kont. Gel.
Şu tarafa geçmiş de olabilir ha.
Gel. Hani? Hani oğlum? Hani oğlum? Hani oğlum? Ne oldu? Gel.
Gel burada. Al gel.
Ay.
Taşa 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 içine gitsin. Tamam tamam, varsa çıkar.
Yok mu?
Çekiyorum. Arıyor bak, kafa yerde ha. Dur dur, o dönüp gelecek, bekle.
Çok sık ya.
Ölü ya da diri kuş nerede? Kap. Kap. Gel burada gel. Gel burada gel. Gel buraya.
Kont! Burada!
Ya abi o kadar saçma ki ya buradaysa tüy. Buralarda bir yerde işte. Başka tüy ararım. Yerlere bakın. O gezdiyse havaya doğru gitmiyor.
Kont!
Kont gel.
Kont! Gel! Gel!
Gel oğlum gel gel.
Gel!
Gel! Gel kont! Kont!
Bırak bırak bırak.
Al oğlum. Kop.
Hadi.
Kop. Gel burada gel.
Gel. Gel.
At ormanın içine.
Gel. Gel.
Kont.
Kont.
Dur yoruldu, dur bekle.
Kont gel. Al. Hadi.
Aferin aport. Aport. Kap. Kap.
Gir. Gir.
Al oğlum.
Hayır hayır atlama.
Al oğlum. Kap. Al oğlum.
Bu şey
Yalacak.
Aferin.
gibi, barut gibi kokuyor.
Tüy şey yapma. Kaybetme onu. Hatıra dursun.
Yok artık.
Ama buralarda bir yerde bak, otların içindeydi tüy.
Onun olduğu ne malum?
Ne demek ne malum oğlum kız. Arkadaşlar kuşumuzu aradık buralardan. Yani köpeği de her tarafa soktuk. Ama yani şu an bir tek şu şekilde bir tüy bulduk. Başka hiçbir şey yok. Kont da geliyor. O da yoruldu artık. Bir şey bulamadık.
Kont!
Her tarafa soktuk kontu.
Aa!
Ama bir şey yok. Bir de şu çevrili alana bakacağız. Belki oradaki ağaçlara inmiştir. Ama hep pislendi.
Oğlum çok pislenmişsin ya.
Tamam gel.
Dur tamam hadi.
Gel gel.
Çok pislenmiş.
Elinize taş alın.
Normalde atmaca bu taraflarda gezdi. Yok yok değil de. Yabaniydi o. Atmaca bu taraflarda gezdi. Bir tüy buldu. Yani biz de tüy bulduk burada. Ama yok o değil. Sabah ben tüy buldum. Biz de bir tüy bulduk. Yani çok benziyor kızılınkine. Yerde bulduk.
Aa bak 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 atmacaya bak.
Yabani güvercin onlar.
Bir de yine de belki şu taraflara da atmıştır kendine. Yani şöyle en azından orman kenarlarına bakacağız. Ama buraya kadar gelebilmesi için uçması lazım. İlla ki o zaman da bir şey yapardık. Kont gel haydi. Gel. Kont da tuvaletini yapmaya gitti hakikaten.
Nerede?
Kuş orada, tüyünü bulduk. Yerde, yani otların içindeydi tüy. Yeni de bir tüy. Şu ne önümüzdeki?
Ya dün geceye ait bir şey olabilir arkadaşlar.
Aha bulduk.
Emin misin?
Eminim.
Aha!
Elleme elleme.
Elleme az dur. Hii!
Aha bulduk.
Aha kızılımız atmaca vurmuş.
Dedim.
Elleme. Elleme az dur bakayım.
Atsa.
Çürümüş mü?
Ölmüş ölmüş. Atsa.
La sabah ben gördüm bunu.
Salak. Oha bayağı vurmuş.
Oha sırtına vurmuş. Ya sabah gördüm ben bunu ya.
Salak sırtına vurmuş, daha ne yapacaksın?
Canlı mı gördün?
Sırtına vurulu kuş nasıl dönecek ki? Saçmalama.
Sabah gördüm işte ben bunu.
Kontu yanaştırma. Kont bunu ısırmasın. Çok şey var. Kurtarıcı.
Çürümüş, nasıl çürümüş ya? Bir gece oldu, sıcak ya.
Sıcaktan oğlum, hava çok sıcak. Ayaklığını alsana. Ayaklığını.
Başlattım videoyu.
Video çekiyorsun.
Kanadının altına da vurmuş bak.
Kanada vurdu dedim sana. Bu kuş geri dönerdi uçabilseydi, her yer sinek.
Şöyle kanadı kırılmış.
Kanat kırık zaten, görmüyor musun kanadı sağ?
Nasıl ölmüş sırtı o zaman? Sırtına ne olmuş?
Ha? E düşünce bir şey yedi o zaman.
İlk önce kanata sonra sırta.
O da olabilir.
Kanadına da pençe atmışlar ama şöyle atmış.
İki ayak vurmuş, buraya dalmış. Burayı ısır şey ama bunu niye götürmedi o zaman?
Ya buraya düşürdü, aradı işte bu.
Kaçtı.
Bunu aradı o. Kanadı kırılmış arkadaşlar, bakın şöyle.
Kanat kırılmış dedik ama kanadı kırıldıysa sırtına yemeseymiş bence bunu biz yine bulurduk.
Kanat kırılmış. Kanadı kırıldı dedim ben. Ya ben sabah gördüm, bu sabah ben çöp poşet zannettim burada.
Ayaklığını al, kokuyor, leş kokuyor. Ayaklığını al, kalsın ayaklığı.
Ay kızılımız gitti ya. İşte arkadaşlar böyle bir şey. 2 günde bir atmaca vuruyor kuşlarımıza. Ayağını kopartayım dur.
Şey mi? Yok yok, kopartma. Canım yanar.
Vallahi ya.
Zaten.
Ne bu? Atmacanın aldığı 3. kuş bizden.
Hayvanın gördüğünüz gibi, bir dakika şunu tam çıkartayım.
Yani en iyi oynayan neredeyse kuşumuzdu.
Aha kont.
Bakın şimdi kontu getir, yanaştırma Bahadır.
Kontu yanaştırma.
Şimdi şu kanadını kırmış.
Şu kanat kırık.
2 pençe vurmuş ki hayvan direkt ölmüş, sırt üstü düşüp ölmüş burada hayvan.
Ve bunu aramış.
Ve bunu aradı çünkü ben dedim bakın şu sol tarafımızda ağaçlar vardı.
Bunların üstünde gezdi çok fazla.
Şuralarda gezdi.
Ya yalan oldu kuşumuz ya.
Bunu çöpe atalım. Baksana anne bunun şeyi.
Son zamanda nazar değdi ama kuşumuz. Bakın ben bir de bunun arka tüylerini çekmiştim.
Evet.
Bakın aynı tüy. Aynı tüy. Havadan düştü çünkü.
Bulduğumuz tüy.
Eminim bak ben dedim.
Demek ki o evlerin üstünde dalmış.
Daldığı anda
Evlerin üstünde dalmış. Tamam, bunu atalım kenara ya.
Bahadır elleme sen o zaman bir dakika dur.
Şimdi ben atayım.
Tamam şöyle kenarıya at da kont görmesin.
Kapat.
Bir dakika.
Ya dur dur. Kapat sen. Kendini kapat.
Bahadır bir dakika Bahadır. Arkadaşlar kuşumuzu arıyorduk. O kadar ormanlarda aradık. Bulamadık.
Sonra burada vefat etti.
Sonunda burada bulduk. Kanadını kırmış atmaca. Sırtını da vurmuş. Yani iki pençe atmış. Zaten hayvan büyük ihtimal düşünce direkt öldü. Çünkü sırtına düşmüş. Sırt üstü yatıyordu. Ben sabah aslında şu ileride bakın şu ileriden geldim. Otlar ormana doğru girdim. Bunu yerde gördüm ben poşet zannettim ama sabah da buradaydı. Bu şekilde biraz da kokmuş sıcakta. Kızılımız gitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi birkaç gün uçurma videosu gelmeyecek. Yani daha artık diyecek bir şey yok. Herkese hayırlı günler.